Öncelikle çok teşekkür ederim. Davetimi kırmayıp evime kadar gelmeniz beni çok mutlu etti. Yani bu haldeyken dışarıya çıkmak istemedim. Yani çok daha kötülerini gördüm. Gördü de insanlar. Şu sıralar yargılayıcı bakışlara pek tahammülüm yok galiba. Ha, unutmadan bir arkadaşım aradı. Size çok selamı var.
Öyle mi? Kimmiş?
Bağımlı de o anlar dedi. Bağımlı artık bağımsız. Yakın bir zamanda hastaneden çıkıyor.
Ne güzel bir haber.
Sizden çok bahsetmişti. Ben de evime davet etmek istedim.
Yüzünüz.
Yüzüm. Kardeşim yaptı. Bir kardeşim var. Kendisi biraz ergen. Abisinin diğer abilerden farklı oluşunu şu an için kabul edemiyor. Tipik bir hetero gururu. Kendi arkadaşlar arasında sıkça dalga geçilmiş olacak ki bana karşı hep öfkeli. Acımasız çocuklar. Kim bilir neler dediler. Senin abin top, yuvarlak, tekerlek. Bana hep komik gelmiştir. Geometriyi anımsatıyor nedense bu tür espriler. Üçgen, kare, dikdörtgen, daireyle dalga geçiyor sen farklısın diye. <laughs> Ulan üçgen kareden, kare dikdörtgenden farklı. Neyi tartışıyorsunuz? <laughs> Bu durum aslında bu kadar komik. Trajikomik. Ailem beni reddedince ev değiştirmek durumunda kaldım. Yani terk ettim evi. Kardeşim de her seferinde buldu beni. Marketten çıktım. Arkamda bir şey hissettim. Bir döndüm. Karşımda dikilmiş, kaşları çatık, ağlıyor. Bir anda vurmaya başladı. Müsaade ettim ben de.
Müsaade mi ettiniz?
Ne yapacaktım? Küçücük çocuğumu döveceğim. <laughs> Büyüsün belki. Hayır. Kıyamam ki ona. Kardeşim o benim. Çok seviyorum onu. Bebekliğini bilirim ben onun. Varsın bir şekilde hırsını alsın benden. Ben ne yapayım? Bakıp duruyorsunuz. Annemin. Babama dair pek bir şey bulundurmuyorum evde. İnsanın evladını reddetmesi bir süre sonra kabul edilebiliyor fakat nefret etmesi anlaşılamaz, kabul edilemez. Hele insanlar kocaman bir soru işareti. Hiçbir zaman anlayamadım. Hep bir acımasızlık. Acımasızlığın tersi acıma. İnsan kendisine acınmasını istemez. Ben de öyle. Ama neden bile isteye insanlar hep acımasızlığı tercih ediyor bunu anlamış değilim. Ne bu nefret ya? Nereden geliyor tam olarak? Kaynağı nedir? Gidip çürütelim falan. Herkesin ağzında aynı sözler. Adam gibi ol, adam gibi davran, adam gibi giyin. Ne ya bu adamlık tam olarak? Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Kendinden güçsüze el kaldırmak mı? Taciz, tecavüz, darp etmek mi? Bir çocuğu üzmek, mutsuz büyütmek mi? Ne bu adamlık? Bir çiçeği soldurmak mı? Adamlık nedir? Bilmiyorum.